Merhaba arkadaşlar. Biyoloji nasıl çalışılır? Bakalım nasıl çalışılırmış görelim. Önce biyoloji nasıl çalışılmaza bir bakalım. Düz okuma yaparak çalışılmaz. Bir sürü sözcük olduğunu, bunların çoğunun Latince ya da Batı dilleri kökenli sözcükler olduğunu biliyorum. Bazen çok moral bozucu olabildiğini de farkındayım. Ama düz okuma yaparak çalışılmaz. Çünkü düz okumayla okuduğunuz metnin %95 birkaç gün içerisinde unutulacaktır. Yatarak çalışılmaz. Yatarak aslında hiçbir ders çalışılmaz. Yatak dinlenmeyle ilişkilendirilmiş bir mekandır. Dolayısıyla çalışma masasında mümkünse çalışın. Konuyu çalışmadan soru çözerek asla çalışılmaz. Birçok öğrenci konu çalışmak zor geldiği için, zor da aslında biliyorum. Ama zor geldiği için doğrudan soru çözerek çalışmaya çalışıyor ama verim alamıyor. Bir süre sonra tamamen motivasyonunu kaybediyor. Peki biyoloji nasıl çalışılır? Öncelikle konu konu çalışmak gerekiyor. Yani bir konunun çalışması bitmeden bir diğer konuya atlamak çalışma sürecinizi uzatacağı gibi veriminizi düşürecektir. Konuyu yeterince çalıştığınızı düşünüyorsanız soru çözümüne geçiniz. Ama lütfen önce konuyu mutlaka çok kaliteli bir şekilde çalışınız. Birazdan nasıl çalışacağınızı, çalışma yöntemlerinizi anlatmaya çalışacağım. Yapamadığınız soruların nedenini mutlaka saptayın. Yani örneğin okuma hatasıyla ilgili mi, altı çizili sözcükleri mi gözden kaçırdınız? Koyu renk, bold yazılmış sözcük ya da cümleleri mi gözden kaçırdınız? Konuyu yeterince iyi bilmediğiniz için çeldiricilere mi takıldınız? Çok mu acele ediyorsunuz? Örneğin sorunun cevabı E seçeneğinde siz A seçeneğinin doğru olduğuna karar verip diğer seçenekleri mi okumadınız? Mutlaka soruyu çözememenizin nedenini saptayıp bu sorunu giderin. Eğer konu eksikliğine bağlı olarak soruyu yanlış çözüyorsanız lütfen konuya, sorunun ilgili başlığına dönerek konuyu tekrardan çalışın.
Her şeyi yapmanıza rağmen soruyu çözemiyorsanız o zaman öğretmeninize mutlaka başvurun. Fakat öncelikle kendiniz sorunun kaynağını gidermeye çalışın. Böyle yaptığınızda kalıcı bir şekilde bilgiye ulaşmış olursunuz. Yoksa zaten yeterince bilmiyorsanız öğretmeniniz size işte bundan bundan ötürü de şundan şundan demesi nedeniyle o an anlaşılacaktır sorunun cevabı, fakat bir süre sonra tekrar unutulacaktır. Konu anlatımını tek bir kaynaktan çalışın. Özellikle bu çok önemli. Fakat soru çözümü için farklı kaynaklar kullanın. Konu anlatımını neden tek bir kaynaktan çalışmanız gerekiyor? Biyoloji konuları zaten yeterince karışık ve bir kaynağın X konusunda verdiği bir bilgiyi bir başka kaynak Y konusunda verebiliyor. Dolayısıyla siz o bilgiye eğer X konusunda ulaşamadıysanız mutlaka bir sonraki, iki sonraki konuda kaynak o bilgiyi vermiştir. Farklı farklı kaynaklardan çalıştığınızda konuyu kafanız karışacaktır. O yüzden konu anlatımını tek bir kaynaktan çalışın, fakat soru çözümü için farklı kaynaklar kullanın. Soru çözümü için şöyle bir yöntem öneririm. Diyelim ki A kaynağından konuyu çalışıyorsunuz. Yine A kaynağının soru bankasını izleyin. Yaklaşık bir ay sonra B bankasının soru bankası, B kaynağının soru bankası ve bir ay sonra C kaynağının soru bankası gibi ardışık farklı soru bankaları kullanırsanız sürekli bir pekiştirme yapmış ve eksik olan kısımlarınızı ya da unuttuğunuz kısımları tekrar etme fırsatı, saptama fırsatı bulmuş olursunuz. Geçmiş yılların sorularını mutlaka çözün. Ara sınıflarda bile olsanız, yani sadece üniversite hazırlık öğrencisi olmasanız, 9. 10. ve 11. sınıf öğrencisi bile olsanız, geçmiş yılların ilgili konularının sorularını mutlaka çözün. Peki çalışma tekniklerimiz neler? Bir kere küçük küçük notlar kullanın. Postitler yapıştırın. Çalışma odanızı duvarlarına yapıştırabilirsiniz. Ne bileyim işte kitaplığınızın duvarlarına, kenarlarına yapıştırabilirsiniz. Küçük küçük notlar kullanın. Ama mutlaka mutlaka bir defter tutun. Konuyu öğretmeninizden de dinliyor olsanız, bir video kaynaklı dinleme, işleme yapıyorsa olsanız mutlaka bir defter tutun, düzenli bir şekilde konuya ilişkin notlar alın. Herkesin anlama kapasitesi, herkesin bildiği ve bilmediği konular farklı olacağı için başkasının kullandığı defterleri kullanmak yerine kendinizin tuttuğu bir defter olsun. Bu deftere öğretmenin ağzından çıkan her şeyi yazmanız gerekmiyor. Çünkü onlar zaten kitaplarda var.
Çarpıcı bulduğunuz, kendinizde eksik hissettiğiniz kısımları mutlaka bu deftere kaydedin. Zaman zaman bu deftere, zaman zamansa ana kaynak kitaba ya da PDF notlarına dönerek çalışın. Mümkünse karşılaştırma tabloları yapın ve bu tablolardan yararlanın. Farklar nelerdir, benzerlikler nelerdir? Çok iyi ayırt edici özellikler oluşturmanızı sağlar. Kavram haritaları yapın. Kavram haritaları yaptığınızda, örneğin burada bir küçük kavram haritası var. İşte hücreyle ilgili yapılar, hücre zarı, sitoplazma, ribozom, endoplazmik retikulum ikiye ayrılmış, granüllü, granülsüz, Golgi, koful, lizozom, peroksizom, mitokondri, plastitler üçe ayrılmış, hücre iskeleti üçe ayrılmış, sentrozom ve çekirdek. Burada örneğin tek zarlı yapılar kırmızıyla, zarsız yapılar yeşille, çift zarlı yapılar ise maviyle gösterilmiş. Bu kavram haritasını daha da çoğaltabilir, büyütebilirsiniz. Örneğin sadece bitkilere özgü yapıları oklarla işaretleyip bitkiler, sadece hayvanlara özgü yapıları oklarla işaretleyip hayvanlar şeklinde daha da geliştirebilirsiniz. Bunlar sizi uzun uzun notlar almaktan, özetler yazmaktan korur, koca bir konuyu tek bir sayfada özetlemiş olursunuz. Arkadaşlar, en iyi çalışma yöntemi kendinizin bulduğu çalışma yöntemidir. Başarılar diliyorum.